Herkese merhabalar. Bugün sizlere tatilimin dönüşünde farklı bir bakış açısıyla Red Pill'e yaklaşacağım birazcık. <clears throat> Şimdi Red Pill dediğimiz muhabbet bildiğiniz gibi gerçekliği anlamak için kullanılan bir şey aslında. Matrix'teki Red Pill hani gerçekliği gör aslında ve aynı zamanda bunların belli seviyelerde nasıl işte çakrasal sistemde de yeri olduğunu, işte kırmızının orada en alt çakra ve gerçekliği oluşturan ağacın kökü olduğundan falan bahsetmiştim bir videomda. İzleyebilirsiniz onu, ilk baştaki videolardan bir tanesi. Şimdi daha çok günümüzde Red Pill'in kullanılış amacı biraz erkek ve kadın ilişkilerinde. Özellikle de kadınların gerçeğini anlamak için kullanılan bir terim oldu. Yani işte Red Pill'li abimiz dediğimizde genelde özellikle bu Türkiye'de daha fazla yabancı Amerikan medyasında bunu daha çok böyle şey için kullanılıyor. İşte şu konudaki Red Pill aldın mı? Bu konudaki Red Pill aldın mı tarzında da kullanılıyor. Öyle işte iklim değişikliği Red Pill'ini aldın mı vesaire tarzında. Um, bu dediğim gibi günümüzde daha çok kadın erkek ilişkileri için kullanılıyor. Özellikle erkekler tarafından kullanılıyor. Şimdi bunların kadınlar tarafından kullanılmasının sebebi, ilk sebebi şu. Kadınlar performansa dayalı bir sistematik içerisinde değiller. Erkekten performans beklendiği için doğal olarak kadınlar burada bir çaba gösterme içerisine, erkeği anlama içerisine girmiyorlar. %90'ı ve üstünden bahsediyorum. İstisnalar arada tabii ki oluyor. Bunlar da zaten harika. Fakat genel olarak kadın bir şeyine baktığımızda dediğim gibi hani zaten önünde bir seçenek illüzyonu var. Yani seninle yatmak isteyen bir sürü kişi var. Sürekli DM alıyorsun. Sokağa çıktığında birileri sana şu kafa çeviriyor, bakıyor. İşte okulda yazan var, eden var, bilmem ne bilmem ne bilmem ne vesaire. Sürekli çocukluğundan beri işte sen kız olmasaydın vesairelerle de yetiştirildiği için belli seviyelerde kız olmanın, kadın olmanın verdiği o tadı hissediyorlar. Tabii bunlar genelde belli bir yaştan sonra patlar ama doğru yönetilmezse. Bu yüzden kadınlar bizdeki erkeklerdeki olan gibi sistematiği anlama ve çözme gereksinimi hissetmiyor. Çünkü sen gidiyorsun kızın numarasını istiyorsun. Sen gidiyorsun yazıyorsun. Aa bak buluşalım mı vesaire yapıyorsun. İkna etmeye çalışıyorsun dolaylı yoldan. <clears throat> Kendinin değerli olduğunu gösteriyorsun. Kadındaysa işte ben çoktan değerliyim hissiyatı var. İşte üreme yeteneğidir bir nevi. Bunların getirisi oluyor. Bu da ayrı bir konsept. Örneğin işte erkek topluma kattığı değer ve üretme yeteneğine bakılırken kadın zaten direkt doğurganlığı sebebiyle üretmesi direkt değerli gözüktüğü için erkek bu yüzden hırslı, kadın bu kadar hırslı hissetmiyor vesaire vesaire. E, konuyu çok dağıtmadan ilerlersem Şimdi Red Pill'in içerisinde doğal olarak her Red Pill alan kurtulmuyor, öyle değil mi? Hani Matrix'i izlerseniz belli seviyede bu bir tane abimiz var oradaki, tipsiz, keçi sakallıydı sanırsam. Böyle şey keldi galiba aynı zamanda. Hani Red Pill almış ama mesela yalan olduğunu bilerek o etin tadını almak istiyor. Yani biliyor hani o etin olmadığını ama o eti hissetmek istiyor hala. Etin tadını almak istiyor. Bunun aynısını aslında Red Pill komünitesinde de görüyorsun. İşte yorumlarda mesela Red Pill videolarında aşağıdaki böyle bazı aslında Black Pill dediğimiz karanlık tarafa kaymış olan erkeklerde işte kadınlar iş hak etmiyorlar, işte yalnız yaşam. Yani bir tık aslında bu Tyler Durden'ın da işte kadınlar tarafından yetiştirilmiş erkekler olarak aradığımız şeyin kadın olduğunu düşünmüyorum falan tarzında. Tabii ki aradığımız şey tek bir hani cinsiyet içerisinde bağlaştırmak, hani kadın arıyorum. Normal bir bakış açısı değil ama geldiği noktaya bakarsanız artık kadınlardan nefret etme, kadınların aslında oldukları o biyolojik durumu veya işte biyolojik seçimsel kafa yapısını e, kabul edememe durumu yaşanıyor. Aslında bunun sebebi bizlerin aslında hani Red Pill'de de geçer bu. Siz zaten çoktan hani alfa olarak doğarsınız. Fakat yetenekleriniz törpülenir diye. Şimdi bu ne demek aslında? Sen zaten içinde neyin, kadının nasıl çalıştığını, neye tepki verdiğini biliyorsun. Fakat işte toplumsal törpülenmeler sayesinde bunlardan uzaklaştın. Ve bunlardan uzaklaştığın için de sen ne sandın? Aslında çoğu bunu ilerleten seviyede fark edeceksiniz. Kadında da aynısı olur. Sen kadın ve erkeği eşitmiş gibi düşünmeye başladın. Çünkü artık modern dünyada yaşıyoruz vesaire. Ve hani oradaki farkları görememeye ve içindeki o şeyi bastırmaya yöneldin. Sen yani gidip savaşacakken, ok atacakken okulda 7 saat böyle oturuyorsun. İçinde testosteron böyle patlayacak. Sonra sana işte ADHD tanısı koyuyorlar vesaire. Çünkü sen oraya ait değilsin. Yani yapman gereken o değil. Kadınların o okullarda yüksek not almasının sebebi aslında bu. Millet sanıyor ki kadınlar işte daha zeki, daha bilmem ne. Abicim alakası yok. Kadınlar daha kurallara uymaya meyilli, daha uyumlular. Sen onun için yaratılmamışsın. Sonrasına baktığında onlar yüksek not alan, en tepedekiler, en yükseğe çıkan oranlarda erkekleri görüyorsun. Çünkü orası savaş alanı. Orada sen aslında içindeki şeyi gösterebiliyorsun. Yine konuyu dağıtıyorum biraz. Bahsettiğim gibi siz bu Red Pill kısmına hemen geri döndüm konuyu açtıktan sonra. Sizin aslında bu bahsettiğim Red Pill içerisindeki bu parçalanmanın olmasının sebebi o adam aslında hala kabul edememiş bu durumu. Hala kendisini kendi istediği gibi sevilmek istiyor. Hala kendi karşısındakini bir erkek gözüyle bakıyor aslında belli seviyelerde. Karıştırdığı yerler var. Kendisi gibi sevdiğini, kendisi gibi mentalitesinin olduğunu sanıyor. Örneğin basit bir şekilde bir erkek olarak size ne kadar karşı taraftaki insanlar artıyla geliyorsa, bir şey getiriyorsa siz de o oluyorsunuz. Ama kadında böyle işlemiyor. Sen ne kadar çok işte başlangıçta da olsa şeyde de sürekli böyle çiçek alan, bilmem ne yapan, onun için bir şey yapan bir tipsen Yani kadınların çoğunda böyle bir şey durum oluyor. Yani bir çekinme oluyor. Çünkü baktığı şey farklı. Çünkü doğası farklı, biyolojisi farklı, geçmişteki gelen şeyler farklı. Senin oradaki amacının saf olduğunu inanmıyor, işte bilmem ne seçeneklerin az olduğunu düşünmeye başlıyor. Sense sana yapıldığında, çünkü sen güçlü fiziksel olarak da oradan geldiğin için bunu düşünecek bir sistematiğin yok. Çünkü sen o değilsin aslında. Aynısı işte buradaki Red Pill'deki birçok insan, erkekler sürekli böyle şey kafasına görüyorum. İşte kızgınlar, işte kadınlar böyle de bilmem ne de işte kadınlar işte hepsi aynı da işte evlenmeyeceksin de vesaire de vesaire işte sövmedir etmedir. Tamam kardeşim, hayal kırıklığınız var, anlıyoruz. Evet, üzüldünüz, canınız yandı, beklediğiniz gibi değildi, gerçeklik biraz canınızı yaktı vesaire ama tek değilsiniz ki. Yani şundan bahsetmek istiyorum. Hani erkekler olarak da tek değilsiniz. Bir sürü erkek aynı şeyi yaşıyor ama anlamadığınız kısım aynı şeyi yaşayan kadınlar da var. Kadınlar da kendilerinin beklediğinden erkeklerden farklı tepki alıyorlar. Hani şu anda bu gittikçe de artıyor çünkü <clears throat> feminenleşen erkeklerden ziyade maskülenleşen kadınlar da çok fazla. Ya mesela kadın şunun e, algısını algılayamıyor abi. Hani beni diyor erkek başarılarımla sevsin. Kadın mesela işte PhD yapmış bilmem ne. Kafasında böyle mesela yanlış algıya kapılmış. Diyor ki lan hani çekici bulunmam için hani güzelliğimin dışına çıkmalıyım, şunu yapmalıyım vesaire. Hiçbir erkeğin sikinde değil mesela bu. Ve bu kadın için inanılmaz bir ağır bir darbe oluyor. Kabul edemiyor veya bunun için kızıyor erkekler. Aslında o Red Pill'de erkeklerin tam tersi. Hani sizin de benim burada söylemek istediğim hani bizlerde oluşan tepki işte kadınlar bizi işte böyle, kadınlar işte şöyle seviyor bilmem ne. Abi bizim de seviş şeklimizde veya işte kadınlara yaklaşımımızda kadınların kafasında ters tepen şeyler de var. Kadınların da bunu kabul edemeyenleri var. Söylemek istediğim bu aslında. Hani tek taraflı değil yani tek haksızlığa uğramış gibi hisseden siz değilsiniz. Anlatabiliyor muyum? Hani bu işin içerisine çok fazla konsept giriyor. İşte bu bahsettiklerimden bir tanesi buydu. Veya işte kadın şunu yaşayan kadınlar da var. Bu da bir gerçeklik. Yani kadın erkeğe iyi davranıyor veya işte daha iyi bir kadın rolünde olmak istiyor ama erkeğin gözü eğer o erkek mesela kaliteli bir mesela nasıl biz para gözü olan kadınları böyle şey yapıyorsak mesela daha iyi bir erkek var ama para için başka bir erkeğe gidiyor. Bunun tam tersi de var. İyi bir kadın var orada ama daha seksi, daha güzel diye, götü güzel diye başkasına giden erkek de var. Hani bu red pill'i yiyen sadece siz değilsiniz. Onu <laughs> anlatmaya çalışıyorum. Yani belli seviyelerde mesela bir kadın bir erkek için güzelliğin önemi çok fazladır yani. Aynı şekilde biz bu Red Pill komünitesinde işte sağlayıcı erkek, işte alfayı hissettiren erkek falan muhabbeti yapılıyor. Aynı şekilde feminenliği hissettiremeyen, Kadın da direkt dışlanacaktır. Anlatabiliyor muyum? Yani dışlanacaktır derken itici gelecektir erkeğe. Yani bunlar da aslında günümüzde kendi yolunu kaybetmiş birçok kadın için çok ciddi red pill'lerdir. Kabul etmesi zordur. Red Pill'de aslında erkeğin avantajlarından bir tanesi şudur. Size güçlü olmanız söylenir. Yani kadınların güçten hoşlandığı veya sizin zaten hani yukarı çıkmanız söylenir. Sözsel olarak da bu hoşunuza gider. Egonuzla savaşmazsınız. Siz yukarı çıkmaya çalışırsınız. Kadınlar ne kadar ilişkilerdeki pozisyonları daha pasif, kendisinden daha yukarıda olduğunu düşündüğü kişiye çekilmek olsa da bunu kadına böyle davransa da kadına sosyal olarak bunu anlatmak ne kadar zor, biliyor musunuz? Yani kadınların çoğu bunu kabul edememesinin en büyük sebebi çünkü egosuna ters geliyor. Anlatabiliyor muyum? Zaten günümüzdeki bu şeylerle birlikte. O yüzden hani kadınların yaşadığı bu ikiliyi de bence görmezden gelmememiz gerekiyor. Yani biz böyle bu tarz yorumları gördüğümde ben hani şunu anlıyorum zaten. Bu adamın aslında Red Pill'in amacı sana kadını nasıl seveceğini öğretmek. <laughs> Yani ilişki nasıl yürüdüğünü öğretmek. Gerçekliği anlatmak ki sen düzgün bir ilişki kurabilirsin. Sense bunu öğreniyorsun, daha çok nefret edip işte yok kadınlardan uzak dur. Aslında sen sindiremiyorsun oradaki durumu. Yaşanan kısım bu. Kadınlar da bunu yaşıyor işte söylediğim gibi. Yani o kadar kafası karışmış ki adam kadın date'e çıkıyor, birisiyle randevuya çıkıyor. Karşısına oturmuş erkeği etkilemek için kaç tane PhD yaptığını anlatıyor. Adamın umurunda bile değil yani. O hani hatta böyle o, sen erkeksi hissettirip böyle şey yapıyorsun. Sen ya benle mi yarışıyor hissiyatı yapıyorsun aslında. Ya bu bir gerçek mesela. Sizin randevuya çıktığınızda bir erkeğe e, yetersiz hissettirirseniz direkt eksi yani bu. Bu iş burada işte bazı kadınlar böyle şeye giriyor. İşte şeyse hissetmemeli mesela. Abi öyle işlemiyor işte. Yani şeysel olarak böyle işlemiyor. İşte bunun aynısı şeyde var. Red Pill komünitesinde var. Anlatıyorsun işte, diyorsun ki işte kadınlarda böyle bir durum var. İşte öyle olan kadın. Abicim, bir zihinsel olarak senin oluşturduğun bir personality, kişiliğin vardır. Bir de senin biyolojik olarak aradığın isteklerin ve seni etkileyen kısım vardır. Anlatabiliyor muyum? Yani kadın işte mesela kendini geliştirmiş veya kaliteli bir kadındır, sadıktır, bilmem nesi vardır. Ama bu senin yine de Red Pill'deki öğrendiğin öğretilerden uzaklaşabilip rahatlayabileceğin anlamına gelmez yani. Çünkü belli bir noktadan sonra biyolojik faktör öne çıkar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu mesela tam tersi durumlarda kadınların anlamadığı, bu Amerika'da çok tartışmalarda görüyorum mesela. Ben diyor işte kadının bir tanesi işte pornografi sektöründe diyor ki ben diyor ilişki yaşamakta, işte ilişki bulmakta, boyfriend bulmakta, işte sevgili aslında hani ilişki dediği de aslında koca bulmuyor yani. Geçici olarak takılacak birini buluyor ama öyle bakamıyor işte. Seçilmiş sanıyor kendini. <clears throat> Ben ilişki yaşamakta Zorluk yaşamıyorum diyor. Ama işte bu gerizekalının anlamadığı, kardeşim, o adamlar seni hani şey olarak göremiyor. Kalıcı olarak göremiyor. Ya işte geçici olarak eğlenceli. İşte olabildiğince işte seks yapabileceğim. Keyifli böyle bir macera olarak görüyor adam seni. Sonra işi bitince bırakacak kenara. O adamın işte kadınlar burada kafaları karıştığı şeylerden bir tanesi. Mesela bakirelik konusu konuşulduğunda geçenlerde bir yerde denk geldim. Kadın bir tanesi diyor ki ya işte bunu söyleyen erkek aslında özgüvensizdir. Çünkü aslında işte çok sıkıcı değil mi hiçbir cinsel olarak deneyim olmayan bir kadını hayatına alıyorsun. Çok keyif almayacaksın. İşte kadın işte mesela görüyor musun, işte red pill'i almamış oradaki aslında. Hani erkeğin aradığı şeyin işte cinsel olarak ben tatmin olunca mutlu olup tamam okey olacağını sanıyor. Anlatabiliyor muyum? Aslında olayın bunlarla hiçbir alakası yok. Yani cinsel olarak tatmin, senin ne kadar işte iyi yaladığın, ne kadar iyi yattığın falan bu tarz konseptler e, basit erkeklerin ilgisini çeker. Aynı şekilde sadece paranın basit kadınlara ilgisini çekmesi gibi bu tarz bir şey de sadece basit bir erkeğin ilgisini çeker. Tabii ki de derinliği olan şeyler ararsın. Bunlardaki mesajlara bakarsın. Hiçbir erkek içgüdüsel olarak pornografisi, vücudu dışarıda yayınlanmış bir kadından hoşlanmaz yani, utanç getirir o adama. Anlatabiliyor muyum? Yani size söylemek istediğim kısım bu. Kadınlar da çok ciddi bir red pill alamamış durumda. Çok ciddi bir kayıp yaşıyorlar. Sadece bunun göstergeleri farklı. Kadın bu sıkıntıyı 30'lu yaşlardan sonra yaşamaya başlar. Siz direkt bugün gidip bir kızın numarasını almaya çalışırken yaşıyorsunuz. O yüzden size daha sert vuruyormuş gibi geliyor. Yani <clears throat> yani ben ya Amerika'da bir tane kadınla tanışmıştım. İşte kaç 14 yaşında işte sırf şey için çevresinde falan cool gözükmek için biriyle yattığından bahsetmişti kendi sınıfından. Ve e, hani bunun erkekler için çekici olacağını düşündüğü için yapıyor o da. Anlatabiliyor muyum? Hani siz çoğu red pill almayan erkek dediğimizde işte belli şeyler yapıyor ve siz dışarıdan izleyip diyorsunuz ki ya bu gerizekalı. Aslında o yaptığı şey yani kadını itiyor diyorsunuz ama o adam kafasının içerisinde işte ben ne kadar iyi olursam, işte ne kadar verirsem kadın bana o kadar gelecek diye düşündüğü için yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Aslında o diğer o kadınlar da bir sürü etrafta hani bu e, işte az önce anlattığım tarzda yaptıkları hareketlerin sebebi onlar aslında erkeklere bu çekici geldiği için yapıyor abi. Anlatabiliyor muyum? Red pill almamış yani. Götü başı açık çekiyor mesela, geçiyor, geziyor mesela. Aslında bir tarafı o erkeği etkileyeceği için yapıyor. Veya işte az önce anlattığım biriyle yatıyor işte çünkü cool gözükmek için, işte bekareti önemsemeyen bir kadın, modern gibi gözükmek için yapıyor. Aslında yine arka plandaki durum aynı. Anlatabiliyor muyum? Sadece bunun işte belli seviyelerde farkında değil. Yani erkeklerin belli bir kısmı işte ben iyiyim çünkü ben iyi olmak için iyiyim. İşte tabii ki öyle veririm beni sevmese de vesaire geliyor. Ama senin o hareketi motivasyonu bulmanın sebebi aslında şeydi.
Cinsel seçilimini arttırmaktı. Kadının oradaki o yaptığı az önce anlattığım şeyleri yapmasının sebebi de cinsel seçimini arttırmak. Fakat şu anda sadece oradaki Blue Pill'i yaşayan kadınlar böyle yaşıyor yani aslında baktığınızda görmeniz gereken şey şu. Red Pill'i yaşayan erkekler ile Red Pill yaşayan kadınların arasındaki fark bu. İkisi çok farklı uçlarda. O işte Instagram'da gördüğün götünün başını açarak beğeni kazanan kız senin Blue Pill'li erkeğin Blue Pill'li kadın versiyonu. Anlatabiliyor muyum? Sadece geçici olarak yaşıyorlar. <laughs> Yani burada bahsetmek istediğim konu buydu. Yani buradaki Red Pill'in karşılıklı kısımlarını anlatmak istedim birazcık. Umarım bir şeyler katabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.